Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Zyra bölümünde support rolünde oynuyoruz. Şey, basic itemlarımızı hemen alalım. Jinx var yanımızda. Tutuşturulu bir Jinx var. Değiştirildi mi bilmiyorum ama tutuştur almıştı en son. Aynen tutuşturulu. Biraz hardcore'a mı kaçacağız ben de anlamadım ama bir şeyler yapacağız. Zyra'nın pasif kendisi e, yerlerde çiçekler oluşturuyor. Çiçekleri de yetenekleriyle beraber kullanabiliyor. Altta, altta bekleme süresi var. Görmüş olduğunuz gibi yetenekin pasifinden dolayı bir tane çiçek oluştu.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Q'suyla beraber karşı tarafa bir tane hasar vuruyoruz. Hafif bir hasar vuruyoruz. Eğer çiçek varsa kendisini saldıran çiçeklere çeviriyoruz. W'müzle beraber kendimiz bir tane çiçek koyabiliyoruz. E'mizle beraber kendim, e, karşıdaki kişiyi tutaraktan yerini sabitleyebiliyoruz.
Orman
Biz neyi kovalıyoruz da? Ultimizle beraber ise yere koca bir tane alan açıyoruz. Alanın üstünde olan kişileri havaya sıçratıyoruz. Adam mı var orada? Bunlar neyin peşinde la?
daha görecek çok şey.
Oğlum sıfır sıfır James Bond mu deniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben çözemedim sizi. Allah.
Onların nefesini kes.
Yardımda mı etmeyek kardeş? Ne yapak yani? Ne olsun yani hiç sevmediğim şekilde karşımızda deli var.
Adımlarını dikkatli at.
Bakalım delilere karşı ne yapacağız. Tamam neyse, şöyle kilimizi alalım kolaycıkla. Da kill bende kalmasa daha iyiydi ama bende kaldı, neyse sıkıntı etmeyelim.
Umut vaat eden bir
Sıçram verdim o kadar lan, sıçra verdiğime göre kill benim olacak.
hasat vakti yaklaşıyor.
Helal. Tamam, geri dönüş alalım ya, para var. Aa dur. Dur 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 dur.
Ne karmaşık bir dünya.
Öyle bir şey yok.
Bakayım o ne yapıyor? Ya şu arkamız gelecek diye çok tırsıyorum var ya. <clears throat> Dur bakayım dur.
Tohumları
Tamam, zorlamayalım. Şurada yabancı cisim gelebilir. Tam yok zaten, onun için biraz tırsıyorum. <laughs> Tırsık bir herifim. Zorlamasak mı? Caniko. Tamam hadi üç level olayım da öyle döneyim.
Tohumlarım pek kalanı Larından kimse kaçamaz.
Ah be, kötü bir oyun oldu. Neyse, sıkıntı etmeyelim.
Adaletimden kaçamayacaksınız.
Şu item'a çıksam ilk çok tatlı olur. Ayakkabıyı da alaydım, param olsaydı iyiydi.
Görünüş bazı
Param olsa da ben alsam. Ah be Jinx, kaçak dedim, o kadar geri geri yaptım ben. Keşke kendim gidelim bir ayakkabı alır gelirdim lan. Efektif oynamayı seviyoruz da şu an efektif oynamaya gerek yok diyecektim. Bu nasıl bir saldırı tarzı lan? Dur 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 dur. Dev yardım geliyor.
adımlarını dikkatli al.
Lan oğlum, o yardım edecek, sen vuracaksın. Allah seni kahretti, hepsini kaçırdı. Gitti mi la bunlar? Gitti değil mi bu çakallar?
Zararsız bir çiçek işte.
Vay çakal eytalarla.
Takımından biri katledildi.
Dur bakayım, bunu almış. Ne yapıyor burada? Adamın üstünden geçmiş.
Ölüm çiçek açıyor.
Oğlum pik dediğim şeye vursana, kurban oldu ben.
Ne karmaşık bir dünya.
Kaçış yönümüze doğru bırakalım. Adamlar üstümüze doğru eğer koşmak isterse. Birini mi gördüm la ben orada? Yok. Çadalarmış.
Umut vaat eden.
Sen kaşınıyorsun, ben seni kaşırım ama.
Allah trek.
Karmaşık.
Öyle bir şey yok lan. Öyle bir şey yok. Allah benim kuşum. Kapok mıdır nedir kurban olayım ya.
Tohumlarım kalana dek
<laughs> Ölüme sürünüyor vallahi billahi ya. La ben onu unuttum lan. Anam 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 ben onu unuttum. Kediyi unuttum ben.
az.
Diyorum Allah Allah diyorum. Kedi medi yoktu.
Az kaldı.
Hadi la. Hadi la. Hadi la. Hadi bir roket daha.
Kazılmamış yollar
Kaç çık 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 çık. Geleme geleme geleme. Çık abi çık. Diyecekti göre göre alıyoruz mu onu?
daha bir şey.
Vallahi billahi aldık la, adam gelmedi bile. <laughs>
Bize
Az bir para alayım da öyle döneyim bari.
canlan. Umut vaat eden biri.
Tamam bu ona yeter mi? Dur bir saniye. Dur dur. Kazanmışsak bir şey tam kazanalım.
Burada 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 burada.
Hazır ol.
Burada burada.
Orman hep
Çakallarla oğlum hain pusu. <laughs> Hain pusu yapıyorlar bir de.
Biraz
Hain pusuyu da seviyorlar lan. Bir şekil şükür yapıyorlar. Kaçsak mı Jinx hani?
Ölüm çiçek açıyor.
Devam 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 koş devam koş.
Az kaldı. Canlan.
Ya Jinx var ya üzüyorsun ya. Üzüyor Jinx. Vallahi billahi üzüyor. Bak koçum benim Jinx'e böyle atarlanıyor. Hele hele. Vallahi Jinx'ime bak hele.
Hasat vakti yaklaşıyor.
Hayırdır lan? Ben geliyorum. Ben geliyorum kardeş. Ben mide geliyorum.
Adımlarını dikkatli at.
Hayırdır kardeş?
Ardından.
Yapamadık lan. Jinx ultim var lan. Ultim var ulti. La ultim var ya ultin. Ultini atsana kardeş. Ult La ultini atsana ultini. Allah seni kahredela.
Tohumlarım kök salana kadar.
Senin yapacağın ulti şovuna tüküreyim. Allah Allah.
Kurbanları kendini zeki sanıyor.
Yani çok da şımarmasan mı?
Kimse kaçamaz.
Yani çok da şımarmasan mı Jinx? Gel bari la, gel lan. Şunu Allah öyle döneriz. Gel sonlardan önce alacağız da kuleyi. Sağlık olsun.
Biraz kurşunlar. Biraz kurşun.
Lan Allah seni kale gibi. <laughs> Tamam neyse kulemizi aldık kaçalım artık.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Abo ejder mi? Abo fış aney oldu. Dur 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 dur. Ben görevimi yapayım. Ondan sonrasına karışma. Jinx gitme kardeşim. Ha ne yapıyorsun? Oo. Hayırdır ya. Bunlar da bayağı iyiymiş lan. Bakın dur. Lan ne oluyor?
Ayak basılmamış yollarda yürü.
V S atıyorlar ya onlar.
Az kaldı.
Çıldırıyorum ya. Şu diğer adam nereye gitti la Blue'yu alan? Burada değilmiş. Ha burada. Çakal. Kaçtı lan.
Umut vaat eden bir bahçe.
Burada değilmiş. Yanlış sularda yüzüyorum gibi geldi.
Hazır ol. Sarmaşıklarından kimse kaçamaz.
Hadi çıktı biz kaldık la. Hadi. Hadi ben gidiyorum. İki dakika izin vermeyeceksin değil mi? Solok sola savaş yapıyoruz ya. Gir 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 gir.
Orman çok fazla bekledi.
Herkes şekili yapıyor bir de ya artist ya. Al sen. Tek o kuleyi al, kurban olduğum bir al lan o kuleyi.
Daha görecek çok şey.
Aa bak. A D C'miz maşallah. Kafası bayağı iyi çalışıyor. Fırın fırın. Yanıyor yanıyor. Alev alıyor. Bak şuraya bir ulti salla. Ulti salla şu ulti. Ah be, kili kaçırdım. <clears throat> Neyse. Karşıda var ya Ezreal tarzı bir şampiyon olsaydı şu an patatesti ya.
Kendini şey sanıyor. Hadi biraz yaklaş.
Bak sen şu işi. Hayır. O da öldü. Neyse ölenin ona buna kamyon çarpabilir. Dur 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 dur. Şurada bir back atayım. Kamyon mamyon çarpmasın. Çakal çaldı la.
Tohumların kök salana kadar bekle. Canlar.
Gel gel. Gel içeri gir gel. Gel korkma gel. Biri söyleyecek oradan ama hadi hayırlısı. Neyse salalım buraya bir şu alt koridora gidelim. Ejderi çalsaydım çok büyük word olacaktı da. Ejderi çalamadık. Blue var mı? Yok.
Umut vaat eden
Ah be ah.
Filizlen.
Şöyle çiçeğimizi koyalım. Özellikle şunu atalım, boşa gitti. Geldim.
Değil ondan artık
Burada kimse yok. Şuraya bir totem istiyoruz. Güle güle. Biraz görememiş olabiliriz. Şimdi kusura bakmayın.
Canlan.
<laughs>
Adımlarını
Ayak şekilleri falan yapılamıyor. Yapılabilse çok daha tatlı bir şeyler yapılabilir ama yapılamıyor işte. Ben buradayım. O Sion'a, Sion'a girilmez. O Sion biraz sıkıntı abi.
biraz bekle. Toprağın
O iyiymiş. Tamam, şöyle yapalım. Güzel.
Biraz
Güzel.
tek kalamadım.
<clears throat> Dönüşümüzü sağlasak mı? Aslında Zhonya'm gitti ama. Nerede la bu? Bitir Open yazmış. <laughs> Open neymiş la? Zaten bitti.
Orman.
<laughs> Ananı avradını. Kötü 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 kötü. Merhaba. Baba merhaba. <laughs> Kankim. Sen ayıp ediyorsun ama la. Bak. Gelmeyerek bana ayıp ediyorsun. Çok üzülüyorum şimdi ya. Open diyor, ondan sonra geliyor burada artistik yapıyor. Open da neymiş oğlum? Ne buraya?
Daha
İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
It's all about humanity.
About humanity.